Merhabalar, bu derste ся lı fiilleri yapacağız. Buna İngilizcesi reflexive verbs, dönüşlü fiiller diye çevirebiliriz ama bu ilk zamanlarda dönüşlü fiiller açıklıyordum işte. Ся ile bitince siyahdan önceki fiilin bir anlamı olabilir falan tarzında ama sonradan bunun anlamsız olduğunu fark ettim. Yani sadece bu fiilleri olduğu gibi kabul etmeniz gerekiyor. Çünkü dönüşlü fiil dediğimizde böyle akla farklı bir şey geliyor ama aslında normal bir kullanma olan, yani çevresi olan ve cümle içerisinde yeri olan bir fiil. Şimdi neden bu fiil gruplarını ayırıyoruz? Çünkü genellikle %90 yani Rusçadaki fiillerin çoğunluğu T ve yumuşatma harfiyle bitiyor. İşte работать, отдыхать, говорить, думать, слушать, слышать vesaire vesaire vesaire. T ile biten bazı gruplar da var. İşte идти, войти şeklinde. Bir de yani az sayılmayacak kadar Ся ile biten fiiller var. Yani Rusça'da mastarı ся ile biten fiiller var. Bu fiiller aynı normal T ve yumuşatma harfiyle biten fiiller gibi şimdiki zamanı, geçmiş zamanı, yani aynı kurallarla çekimlenen şimdiki zamanı ve geçmiş zamanı var. Ve aynı zamanda bu fiiller normal fiiller gibi hem birinci grup hem ikinci grupta şimdiki zamanda çekimleniyor. Çok uzatmadan заниматься fiili, uğraşmak fiili. Şimdi заниматься fiili çevresi uğraşmak, bir şeyle uğraşmak, neyle uğraşıyorsun dediğimizde sorulan fiil. Bu fiil birinci grup bir fiil. Şimdi eğer bir fiil ся ile bitiyorsa ve birinci grup bir fiilse bunun şimdiki zamanı nasıl çekimlenir? Çok basit. Şimdi bu заниматься fiilinde siya'nın gerisinde kalan iki harf atılır. Çünkü birinci grup. Bir normal fiillerde birinci grupta iki harf atıldığı için burada aynı şekilde iki harfi, siya'nın önündeki iki harfi atacağız. Ve onun yerine ю, yeş, yet, yem, yete, yut, yani şimdiki zaman kiplerini ekleyeceğiz. Peki bu ся nasıl değişiyor? Bu ся bir tek ben çekiminde ve siz çekiminde S harfi, yani S ve yumuşatma ama S harfine dönüşüyor. Yumuşatma okunmadığı için S sesi kalıyor. Dolayısıyla я занима bu U'ya dönüşüyor. Bu da S oluyor. Я занимаюсь, ты занимаешься, он, она занимается, мы занимаемся, вы занимаетесь, yetes, vites böyle aklınızda tutun. Yetes, они занимаются. Örneğin, чем ты занимаешься в свободное время? Boş zamanlarında ne ile uğraşıyorsun? Şimdi bu ся lı fiil konusunu bir önceki dersimiz iyile hali, творительный падеж, meditasyoncu arkadaş. Ся lı fiillerin büyük çoğunluğu iyile haliyle kullanılıyor. Yani Заниматься fiilinden sonra gelen nesne ila haline giriyor. Değil mi? Mesela я занимаюсь спортом. Sport kelimesi om alacak. Şimdi örneklerini göstereceğim. Şimdi заниматься fiili uğraşmak fiili birinci grup olduğu için bunun şimdiki zamanı böyle çekimleniyor. Şimdi bir de ikinci grup bir fiile bakalım. Жениться evlenmek erkekler için kullanılır. Çünkü kadınlar için evlenmek fiili başka. Выйти замуж. Erkekler için жениться Ruslar kullanıyor. Şimdi жениться fiili ikinci grup bir fiil olduğu için biz bunu şimdiki zamanda çekimlediğimizde şu siya'nın önündeki 3 harf düşecek. Yani normal ikinci grup fiillerde nasıl şimdiki zamanda 3 harfi atıyorduysak burada da aynı işlemi yapıyoruz. 3 harf düşecek ve yine ся ben ve siz çekiminde S harfi olarak kalacak, dönüşecek. Diğer çekimlerde ise siyah olarak kalacak. Dolayısıyla я женюсь, ты женишься, он, она женится, мы женимся, вы женитесь, они женятся. Okey mi? Yani ben ve siz çekiminde S harfine dönüşüyor ся ve siya'nın önündeki şu kısım normal ikinci grup fiillerde yapıldığı gibi 3 harf atılıyor. Yerine şu çekimler geliyor. Dolayısıyla siyahlı fiillerin şimdiki zamanını hem birinci grup hem de ikinci grupta nasıl çekimlendiğini anlamış olduk. Şimdi bu fiillerin bir de geçmiş zamanına bakmak gerekiyor. Gelecek zamandan bahsetmiyorum çünkü gelecek zamanı kolay. Буду, будешь yapacaksınız. Herhangi bir şey yok. Mesela gülümsemek, улыбаться fiili. Şimdi geçmiş zaman kolay çünkü zaten normal fiillerde de geçmiş zamanda birinci ve ikinci grup ayrımı olmadığı için bu kural ся ile biten fiiller için de geçerli. Mesela улыбаться fiilinin geçmiş zamanında sadece eril, dişil ve çoğula odaklanacağız. Yani я, ты, он улыбался. Siya'nın önündeki T ve yumuşatma harfi eriller için L harfi alacak. Я, ты, он улыбался, ся kalacak. Dişiller için я, ты, она улыбалась. Burada T ve yumuşatmanın yerine la geliyor ve şu siyah kısmı artık S harfine dönüşüyor. S ve yumuşatma yani S okunuyor. Я, ты, она улыбалась. Çoğullar için de normal fiillerde kullandığımız li kullanacağız. Мы, вы, они улыбались. Okey mi? Eriller için L harfi, dişiller için la, çoğullar için de li gelecek. Dolayısıyla siyahlı fiillerin hem geçmiş hem şimdiki zamanı hem geçmiş zamanı normal fiiller gibi yapılıyor. Sadece şimdiki zamanda ve geçmiş zamanda şu siyahın nasıl değiştiğini bir tık daha fazla ezberlememiz gerekiyor. Şimdi bazı Örneklere gidelim. Öncelikle şu интересоваться, ilgilenmek fiille ilgili bir şey söylemek istiyorum. Şimdi интересоваться fiili az önce anlattığım siyahlı fiil örneğinde olduğu gibi şimdiki zamanı birinci grup normal bir fiil. Yani şu siyahın önündeki T ve yumuşatma harfi düşecek. Ama genellikle öğrenciler интересоваюсь diye bunu çekiyorlar. Şimdi arkadaşlar, eğer bu videoyu izliyorsanız bunu not edin. Bir fiilin mastarında şu ova diye bir üçlü harf varsa, mesela интересоваться fiilinde olduğu gibi bu ova fiili yalnızca şimdiki zamanda u'ya dönüşüyor. Gördüğünüz gibi. Ama şimdiki zaman çekiminin önünde, yani şimdiki zaman kipi okey o oluyor. Şu T ve yumuşatma harfi U, yeş, yet alıyor ama şu T ve yumuşatma harfinin önündeki ova da şu üçlü harf U'ya dönüşüyor. Bu yalnızca ovalı fiillerde şimdiki zamanda geçerli. Geçmiş zamanda я интересовался, ovaya dokunmuyoruz. Bu kural yalnızca şimdiki zaman için geçerli. Şu ova kısmı U'ya dönüşüyor. Yani я интересу, S'den sonraki 3 harf U alıyor. Sonra bu T ve yumuşatma harfi birinci grup olduğundan dolayı bu fiil normal U alıyor. Sonra S'da S harfine dönüşüyor. Dolayısıyla я интересуюсь, ты интересуешься, он, она интересуется. Böyle gidiyor. Мы интересуемся, вы интересуетесь, они интересуются. Заниматься fiilini zaten açıkladım. Burada bazı fiiller var. Mesela встречаться, buluşmak, siyahlı olan fiillerden bir tanesi. <clears throat> Прощаться fiili vedalaşmak. Прощаться fiili birinci grup bir fiil. Dolayısıyla ne olacak? Siyahın önündeki T ve yumuşatma harfi düşecek. Yerine şimdiki zaman kipleri gelecek. Yani ya, проща, buraya U gelecek ve S ve Ya da ne olacak? Yazalım. Юсь. Я прощаюсь. Ты прощаешься. Он, она прощается. Мы прощаемся, вы прощаетесь, они прощаются. İlerleyelim. Burada bir çalışmamız var. Mesela diyor ki Martin, с кем ты сегодня nokta nokta встречаться. Burada parantez içerisinde mastarda fiil verilmiş. Demiş ki bu parantez kare içerisine mastarın doğru çekimlemesini koyunuz. Diyor ki Martin, bu arada Rusça'da çeviri yaptığımızda altın kural tane tane çeviriyoruz. Çünkü İngilizceye yapısı çok yakın. Türkçe çevirdiğimizde, Türkçe gibi çevirdiğimizde yanlış anlaşılma çok oluyor. Bu yüzden daha böyle kuru teknik çeviri yapmamız gerekiyor. Diyor ki Martin diyor, с кем, kiminle sen bugün встречаешься, buluşuyorsun. Встреча, şu T ve yumuşatma harfi yeş alıyor. Sonra da siyahda kalıyor. Martin, с кем ты сегодня встречаешься?
Я ben çekimi, dolayısıyla şu интересоваться fiili şu ова u alacak. Şimdiki zaman kipinden bağımsız olarak. Sonra T ve yumuşatma harfi, bu fiil birinci grup olduğu için U alacak. Bu da siyahda olduğu, siyahda S'ye dönüşecek çünkü ben çekimi. Я интересуюсь музыкой и литературой. Gördüğünüz gibi ilgilenmek fiili siyahlı fiil olduğu için az önce belirttiğim gibi siyahlı fiillerden sonra gelen nesnelerin ila haline, творительный падеже girmesi gerekiyor. Bu kelimelerin yalın hali музыка, A ile bittiği için, dişil olduğu için oy alıyor. Литература da A ile bittiği için edebiyat demek, o da oy alıyor. Yani ben müzik ve edebiyatla ilgileniyorum. Я интересуюсь музыкой и литературой. Şimdi burada bazı fiillerimiz var. Şuraya gelelim. En azından not edebilirsiniz çeviri olarak. Mesela S ile biten bazı fiillerimize örnek diyor ki встречаться, buluşmak, с подругой. Kız arkadaşıyla ve kız dostla buluşmak. Встречаться с подругой, встречаться buluşmak. Знакомиться, tanışmak. Знакомиться с клиентом, müşteriyle tanışmak. Klient eril, bu yüzden ом alıyor. Прощаться, vedalaşmak, с семьей, aileyle vedalaşmak. Целоваться с женой, eşinle öpüşmek, целоваться öpüşmek demek. Обниматься с девушкой. Şimdi обниматься sarılmak. Bizde kucaklamak ve sarılmak. Şimdi обнимать birini kucaklamak, обниматься karşılıklı kucaklaşmak, sarılmak. Kızla sarılmak, kucaklaşmak. Ругаться с боссом, müdürle kavga etmek. Ругаться kavga etmek demek. Boss eril olduğu için ом alıyor. Ругаться с боссом. Учиться с другом. Учиться öğrenmek, arkadaşla öğrenmek. Заниматься с преподавателем. Заниматься da uğraşmak ve meşgul olmak, bir dersi, bir mesela matematik, edebiyatı. Преподаватель de eğitmen demek. O da ila halinden dolayı burada м alıyor. Genellikle eriller ом alıyor ama bazen м alabiliyor ila hali. Bu da bu örneklerden bir tanesi. Заниматься с преподавателем.